Bugün yanımda Salih abim var. Dondu bir. Salih abim var. Artık videolarımda hani çoğunlukla montajını o yapacak. Ve de bu videoya 5 like gelirse onunla bir tane daha video gelecek. Onun da hesabını hızlı şöyle size göstereyim. Burada Dark Angel. Burada 30 karakter var. Ama buralar senin rütbeler çok düşük ya.
Ben kupa kasmaya çalışmıyorum ya.
Bunlar niye böyle 20 rütbemiz oynadı?
Oynuyorum. Yeni çıktı da ama. 3 seviye oğlum.
4 3 seviye zaten.
Görmüyor musun? Aynen.
Benim en düşük seviye sanırım 5'ti. Spot'la şeydi sanırım o da. Ama spot yükseltmiş olabilirim, hatırlamıyorum. Bugün bana o challenge verecek. Cezalarımız var. Yapmaya çalışacağım. Normalde Çark 2'nin videosu çekildi ama YouTube'da sıkıntı oldu ve de videomu atmadı. Böyle bir saçmalık oldu. Onun telafisi olarak. Ha bu arada 9 abone olmuşuz ha. 9 abone.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Hazırsanız başlayalım.
Evet. İlk challenge'ı ver Salih abi.
Arkadaşlar cezalarımız acayip derecede mükemmel.
Acayip zor. İnanılmaz zor.
Mükemmel. Yani eğer bu video 5 like gelirse bir sonraki cezaları yorumlara yazın. Siz vereceksiniz cezaları. Ona göre bu videoyu yapacağız.
Evet, öyle bir şeyler yazın. Biz zaten yorumlarınıza bakıyoruz.
Cezaları siz yazın. Cezaları siz yazın. Hazırsan başlayalım Berkay.
Başlayalım Salih abi.
Mortis'te tek hesaplaşmada 3 kill al.
3'e 2 yapamaz mıyız?
Hayır. 3. Çünkü Mortis'te kill almak zordur.
Onu ben de biliyorum Salih abi de sen niye böyle garip garip cezalar veriyorsun? Arkadaşlar köylerin buradan internet mükemmel değil.
Ben Berkay'ın ceza alması için uğraşacağım arkadaşlar.
Böyle bir 5 like gelirse büyük hatta kesinlikle Salih abime video gelir. Gelmezse de açıklamasını yaparım zaten size.
Berkay 9 kişi kaldı. 8 oldu ben.
Ama çok güzel var. Ama hani yük almadan da kill alamam.
3 kill almam lazım Berkay.
Aa Brock. Brock. Hadi bak şurada bal alalım ya.
Barley kaç Barley? Barley ne yapıyorsun? Hayda.
Aha aldım bir tane kill. O bebeğe giderdim de.
Barley Allah ya. Gir hadi bibeğe gir hadi.
Hadi bakayım ne oldu?
Hayda. Hayda. Arkadaşlar Berkay bu challenge yapacak galiba.
Dur dur, daha bir kill daha var. Abi sen gelme. Seni alamam. Bir dakika sen bir dur.
Hadi Berkay hadi.
Abi imkanı.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Abi sadece bir tane kill kalmıştı ya.
Evet arkadaşlar, Berkay bu görevi de yapamadı.
Bu görevi yapamadı. De değil. O da değil olmaz.
Göreceğiz Berkay.
Lütfen tekrar atma. Normalde bu videoyu çekiyorduk ama internette sıkıntı oldu ve de attı.
Evet.
O yüzden biz de hemen devam ettik.
Cezalarımız çok güzel arkadaşlar.
Görmeniz lazım. Bir cezalar vermiş Salih abi. Bir cezalar vermiş. Yok böyle bir şey.
Görüyorsunuz cezalarımızı. Peçete yemekten.
Tutun gözlüksüz bir el oynamaya kadar. Yıldız puanıyla şey...
Evet, evet.
Hayır! Hayır!
Ah be.
Hayır!
Evet arkadaşlar.
Abi peçete yiyeceğim.
Cezamız mükemmel.
Dur dur burada var.
Görüyorsunuz arkadaşlar peçetelerimizi. Görüyorsunuz gerçek peçete. Herhangi bir montaj falan yok.
Abi küçük ver.
Evet, buyurun Berkay Bey.
Şunu tutar mısın? Çok teşekkür ederim. Abi küçük alacağım yani, ben normalde hiç kağıt yemedim hayatımda.
Bu peçete Berkay, kağıt değil.
Peçete neden yapılır Salih abi?
Bu seni hiç alakalı. Evet, devam edelim.
Şöyle küçültüyorum.
Evet Berkay. Tadı güzel mi?
İğrenç lan. Oğlum.
Güzel değil mi tadı? Arkadaşlar cezalar gerçekten çok mükemmel.
Sert hamur gibi lan. Abi bak şurada da cezaları şu anda okuyorsunuz. Gözlüksüz bir el oyna. Yıldız puanıyla kostüm al. Buzlu suyu 10 saniye ağzında beklet. Salih abiden iki tane tokat ye. Ben malım diye bağır. Salih abinin istediğini yap. Peçeteye. İğrenç lan. Vallahi iğrenç.
Tadı güzel mi?
İğrenç.
Evet, kaldığımız yerden devam ederiz. Gördüğünüz arkadaşlar yedi. Yuttun mu?
Evet.
Tamam.
Dur dakika.
Gitti mi şimdi? Tamam.
Şimdi evet, şimdi gitti.
Evet, devam edelim.
Oğlum çok kötü lan. Oğlum yutarken böyle boğazımda kalıyor.
Evet, devam edelim.
Brown'a geri gel. Abi yok yapacağım ama güzel gidiyordum. Güzel gidiyordum.
Aynen, gerçekten güzeldi ama
Orada bir mesela harika aldım.
sonuca bakmamız lazım Berkay.
Orada haklısın işte, sonuçta kaybettik.
Evet, sıradaki cezamıza gelelim. Gir bakalım karakterlerine.
Geldim. Bunlar. Aa bugün ben Tara'yı da 21 rütbe yaptım. Artık 21 rütbe olmayan karakterim hiç yok. Bakın gördüğünüz gibi. Brock'la maxlanacak. Brock'a para vereceğim.
Ne yap biliyor musun?
Hayır bilmiyorum.
Nita'nın ultisiyle bir, hatta 2 kill al.
Tek hesaplaşma mı?
Ama ayısıyla yapacaksın. Evet. Hayır, çift hesaplaşmasın.
Tamam, hiperayım var. Şey yapabilirim.
Ayısıyla 2 kill alacaksın.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Başladım. 2 kill. 2 kill çok değil. Bunu önceki videomda da vermişlerdi.
Ama ayısıyla Berkay. İşin çok zor.
Önceki videomda da vermişlerdi.
Ben önceki videomda.
Biliyorum.
Evet, takım arkadaşın mükemmel.
Evet. Takım arkadaşım AFK kalmazsa çok sevinirim.
İşin çok zor Berkay.
Geldi nokta 1. Buradan bir vurdum. 2 daha vurdum.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Hangi cezaları istiyorsunuz Berkay'a, hangi cezaları verin.
3 oldu, 4 oldu, 5 oldu, 5 oldu. Abi ayımla öldüremedim. Bir dakika.
Evet Berkay.
Abi! 572 can lan.
Evet.
Abi daha şimdi kod dedim. Aksesuarı mı?
Evet, sıradaki cezamıza gelelim.
Salih abi kostümü var mı diyor da bakalım. Burada. Mavi tara burada.
Ama yapamadığın için biz sana ceza vermedik Berkay.
Şimdi işte vereceğiz. Şimdi çıkıp vereceğim.
O şekilde tamam. Tamam.
Salih abi ilk geldiği için arkadaşlar işleyişi pek bilmiyor. Ama söyledim ben ona, anlattım yani böyle böyle yapacağız diye. Dediğim gibi bu videoya 5 like gelirse, sadece 5 like, hatta indirdim 4 like gelirse Salih abiyle video kesinlikle gelecek.
Ben bir dahaki video 4'e gelmem. Ben 5'e gelirim.
Ama Salih abi.
Ben 4'e gelmem.
Duydunuz. 5 like istiyorum.
Evet. Cezalarımıza bakalım. Şu gözlüksüz maç.
Abi gelmesin o ya. Onunla kesin kaybederim. Abi buzlu su değil. Yıldız puanıyla. Abi ben yıldız puanı biriktiriyordum ama ya.
Evet. Yıldız puanıyla kostüm al.
Abi yapma, kurbanın olayım ya.
Hadi sana özel en düşük olanı al hadi. 2 tane var zaten.
Tamam lan. Tamam.
Düşük olanı al hadi.
Tamam. Zaten yüksek olana şeyim yetmiyor.
2 tane var zaten. Sen düşük olanı al.
Zaten yüksek olana yetmiyor.
Yapacak bir şey yok zaten. Düşük olanı alacaksın bu sefer.
Ya şey ağzıma o yüzden yapıyorum. Salih abi soruyor yapma şey yapma diyor. Ağzında mı var diyor. Ağzımda sadece böyle yumuşak böyle nasıl denir hamur gibi bir tat kaldı. O gitsin diye böyle tükürücüğümle şey yapıyorum. Haberiniz olsun, ağzımda yok.
Kara şövalyesi de varmış.
Böyle göstereyim, ağzımda yok.
Mükemmel.
Mavi tara geldi. Gitti bendeki 500. Kaldı 610.
Evet, yeni challenge'ımıza geçelim.
Geçelim. Nikolar, Sendiler, 25 rütbe, Pokolar, Mokolar. Bu 24 rütbe.
Ne yap biliyor musun?
Hayır bilmiyorum. Sen söyleyeceksin.
Dur düşüneyim. Frank'in ultisini aynı anda iki kişi değdirtir.
Tek hesaplaşma mı?
Evet.
Çift olsun.
Hayır, tek. Zor challenge veriyoruz Berkay.
Abi çocuk kararından dönmüyor ya.
Frank'in ultisiyle iki kişi aynı anda vuracaksın.
Tamam deneyeceğim.
Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın.
Artık bir tane olsa kazanmam lazım. Çünkü iğrenç. Yani gerçekten berbat. Aa, Mortis.
Serseri Mortis.
Abi ben yedim ki ya.
Niye kaçıyorsun oğlum?
Oğlum Mortis gelirse alır beni. Ama uğraşmadı gelmekle. Peki ben ultimi doldurmam lazım benim ilk önce bir de. Yüküm yok ki ultimi doldurayım.
Berkay kaç Berkay.
Tamam. Hiç olmazsa bir tane yüküm oldu şimdi. Ultimi de birine daha vurdursam. Abi, abi gelme.
Berkay 7 kişi kaldı.
Of bana gelme artık. Abi herif benimle dalga geçiyor. Aa tamam vurdum ki. Tamam vurdum.
Berkay aynı anda 2 kişi.
Hayır. Hayır. Yürü git.
Frank çok güzel bir karakter ya.
Hayır. Hayır Daryl. Daryl hayır. Lütfen. Lütfen Daryl. Daryl lütfen. Daryl git. Git. Vur. Hadi. Donduramayacağım daha ya.
2 kişi aynı anda Berkay.
Herkes benden yüksek yüklü. Ben ne yapacağım abi? Abi git ya. Allah'ım sen de taktın bana.
Aşağıda elimizde şey var bak.
Biliyorum.
Onlara vurabilirsin.
Bu da Mortis var. Biliyorum Mortis'in olduğunu. Aha, sadece 3 kişi kaldık. Abi yapma. Yapma kurban olayım. Birbirinizi öldürmeyin. Birbirinizi öldürmeyin. Birbirinize dalın. Birbirinize dalın. Birbirinize dalın. Lütfen. Lütfen.
Berkay ultini aynı anda 2 kişi vurman gerekiyor ya.
Tamam işte. Onlar birbirlerine dalsın da ben tam atayım. Amacım o.
Onlar senin ne yaptığını bilmiyorlar ama Berkay. Bence direkt sana geldi.
Hayır. Evet değil mi? Ultisini hedefliyor. Sarı şey dönüyor. Abi ne lan meteor da.
Meteor da sana verdi.
Meteor da taktı bana tekrar.
Meteor da sana taktı. Berkay sana geliyorum ya. Berkay için çok zor.
Abi sıkıştım ya, ne yapacağım? Ultimi tutuyorum böyle.
Daryl bence senin ultinden kaçmak için böyle ultisini.
Bence de bana saldıracak. Bak bak bak. Bak ya.
<laughs> İşin çok zor Berkay.
Lan.
Evet.
Ama abi gördünüz ya, bu kadar da meteor çok bana gelmez ki ya.
Mükemmel. Harika gidiyoruz arkadaşlar.
Abi artık ceza yemek istemiyorum. Gerçekten de bir şey bile yapamadım ya. Artık kendim utandım ya.
Yapacak bir şey yok Berkay.
Abi kağıt yedim az önce lan, kağıt yedim. Lütfen saçma sapan bir şey gelme. Lütfen. Ama artık bir daha peçeteye gelirse yapmam. Sonuçta yaptım.
İyi. Sen bilirsin.
Gelmez diye umut ediyorum artık. Gelmesin bize. Evet. Hayır. Hayır. Salih bana çok saçma şeyler attırır.
Evet. <clears throat> Cezamız istediğim bir şeyi yapmak.
Sıçtık Cafer bez getir.
Ne yaptırayım sana Berkay, ne istersin?
Camdan aşağı atla demedi.
Yok.
Arkadaşlar etrafa bakıyor. Etrafı da şöyle göstereyim.
Yapacak bir şey de yok ki.
Görüyorsunuz.
Buldum.
Aha buldu.
Arkadaşlar burada bir tane görüyorsunuz.
Hayır saçmalama oğlum, yakarım kendimi.
Ocağımızı yakmak için. Kollarındaki kılları yakacaksın Berkay.
Hayır abi hayır.
Bir tanesini yaksa olur.
Yapmam yapmam.
Yapacak bir şey yok Berkay.
Abi saçmalama oğlum. O ceza değil.
Ne Berkay?
Ölümle aynı şey o.
<laughs> Saçmalama oğlum, ne ya ölümü?
Oğlum hayır saçmalama lan.
Berkay bunu beğenmedi arkadaşlar.
Abi saçmalamayın lütfen.
Başka bir ceza bulmamız lazım.
Kendimi yakarım ben. Benim ateşle aram iyi değil.
Buldum. Hemen geliyorum arkadaşlar. Ateşle arası iyi değilse.
Buzluğa gitti.
Ateşle iyi değilse arası suyla arası iyi olacaktır arkadaşlar. Berkay.
Lan düşüyordum. Su.
Soğuk suyumuz. Berkay bunu göbeğinde video sonuna kadar beklet. Buz gibi su.
Saçmalama.
Buz gibi su arkadaşlar. Görüyorsunuz. Suyumuz buz gibi. Oo. Çok soğuk görüyorsunuz arkadaşlar.
Oo. Buzluktan çıkarttı oğlum çocuk. Dur bir dakika, ben bunu büyütemiyor muyum oğlum? Ha şöyle.
Hadi Berkay, hadi Berkay. Su soğuyor bak.
Dur bir dakika ya.
Su ısınıyor. Getir. Evet arkadaşlar. Göbeğini koyduk.
<laughs>
Kapat.
Abi, abi çok kötü. Çok kötü lan.
Tamam otur Berkay, otur. Otur geçecek tamam. Birazdan ısınır. Ver bana sen.
<laughs>
Görüyorsunuz Berkay. Hamile gibi geziyor ortalıkta.
Abi ben bir daha şimdi nasıl yapacağım? Ver.
Buz gibi suyu koyduk karnına. İyi mi Berkay?
Abi yapma, kurbanın olayım.
Hava sıcak şimdi. İyi gelir.
Ya neresi iyi gelecek Salih abi? Verdiğin cezaya bak ya. Gitti ne verdi ya? Abi.
Ateşli kıllarını yakmadığımıza dua et Berkay sıcakta.
Vallahi onu yapmazdım abi. Vallahi yapmazdım ha. Görüyorsunuz.
Zaten kolunda kıl yok.
Bidon.
Evet.
Sallanıyor. Şimdi ne yapacağım?
Şimdi bakalım karakterlerine. Tara.
Heh. Aa, dur dakika, kostümünü alalım. Madem o kadar aldık.
Bir işe yarasın diyorsun.
Ver bana.
Şey yapalım. Tara'nın çift hesaplaşmada...
Oğlum çok soğuk lan.
Berkay. Sen bu cezayı hak ettin.
Çift hesaplaşma mı?
Görev yapamadın, evet. Çift hesaplaşmada Tara'nın ultisiyle
İki kişi çek.
2 az.
3.
3 olsun hadi. Hadi.
2 neresi az lan?
3 kişiyi Tara'nın ultisiyle çekecek arkadaşlar.
3 kişi. Tamam. Ya deneyeceğim yani. Yapacağım mı güvenmiyorum. Ama
Görüyorsunuz challenge'larımız da çok kolay değil.
challenge'larımız zor.
Kolay değil.
Abi tamam, Jack geldi. Tamam, Jack'i oynar. Burada.
Jack'i de çeker yalnız.
Tamam işte Jackie'den ben çekerim. Jackie çektikten sonra bir de ben Jackie'den çekerim.
Yok ya.
Ya.
Hemen.
Akıl bela. Oğlum çok soğuk lan. Of, göbeğim ve de bağırsaklarım dondu.
Yani.
Gideyim diyor da ben de izin vermiyorum.
Berkay.
Evet, takım arkadaşım öldü ve de ben doğru düzgün vuramadım bile. Görüyorsunuz, hasar denen bir şey yok.
Berkay şeyde Red Bull'de Spike var.
Ama ben yaklaşsam teyzesi ona bir şeyler yapar belki de. Dur bir dakika, sen dur bir dakika, hayır. Abi siz benim takım arkadaşımdan ne istiyorsunuz lan bu kadar?
Sonra mavi tara var arkadaşlar.
Mavi tara hani ucuz ya, o yüzden çok kişi alıyor. Ama benim taramı seviyesi. Aha aha aha, sustuk Cafer. Cafer sustuk Cafer.
Mükemmel. Berkay sen gerçekten bu oyunu bırak.
Bırak.
Görüyorsun hala da göbeğinde soğuk su var.
<laughs> Hamile oldum.
Cezaları yok.
Anneyim artık. Yine gitti. Yapacak bir şey yok, yine gitti. Zaten video burada bitsin artık. Yapacak bir şey yok. Ben bunu sıkıştıracağım artık, bir şekilde halletmeye çalışacağım. Gördünüz, karnımda buz tuttum.
Buz gibi suyu.
Buz gibi suyu tuttum.
Suyumuz hala da burada.
Hamile kaldım, soğuktan hamile kaldım. Yani bildiğiniz anne oldum. Cinsiyetimi değiştirdiler benim. Ağzımda kağıt tuttum. Salih abinin istediğiydi bu. Hani bu soğuk su Salih abinin isteğiydi.
Kostüm aldık.
Kostümü aldık. Evet, mavi tarayı da aldık. Evet, dediğim gibi bu videoya 5 like gelirse ben eziyet çekmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere.
Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Yazın yorumlara, bekliyorum yorumlarınızı. Okuyorum yorumlarınızı, unutmayın.
Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.